Halihazırda yüz beş firmamız var Teknokent bünyesinde. Ee, ve beş firmamız da şu anda bölgeye giriş yapmak üzere. Yani toplamda yüz ona çıkacak bu rakam ve şu anda yüzde yüz dolu diyebiliriz. Çünkü yüzde iki üçlük pay bir sirkülasyondan dolayı e, mutlaka oluyor. Giren çıkan sirkülasyondan dolayı yüzde yüz dolu diyebiliriz e, Teknokent için. E, bugüne kadar Teknokent'imizde iki yüz kırk sekiz adet Ar-Ge projesi tamamlanmış ve şu an halihazırda da yüz yirmi dört Ar-Ge projesi devam etmektedir. E, bu Ar-Ge projelerini şu yüzden kıymet veriyoruz. E, sanayimizde hep konuşulan konu e, işte katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi. İşte neden işte hep bir karşılaştırma vardır ya, işte bir kilo e, X marka araç şu fiyat, bir kilo patates bu fiyat gibi böyle kıyaslamalar oluyor ya, işte ülkemizin ihracatı ve dış, diğer ülkelerin ihracatıyla böyle kıyaslamalar oluyor. Aslında Teknokent e, firmaları bu minvalde e, katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi yönünde çalışmalar yapıyor. Ve bu anlamda bugüne kadar e, iki yüz kırk sekiz Ar-Ge projesinin tamamlanmış olması, bizatihi üretime geçmemiş dahi olsa mevcut üretimlere ek e, katma değer yaratabildiğinden dolayı çok kıymetlidir. Yani e, bunu on iki yıllık e, Teknokent'in ülkemize, Pamukkale Teknokent'in ülkemize bir katkısı olarak e, bunu söyleyebiliriz. Halihazırda da biraz önce bahsettiğim gibi yüz yirmi dört e, proje halihazırda devam etmektedir. Teknokent'imizde bugüne kadar Teknokent firmalarımızdan elli sekiz e, fikri sanayi mülkiyet hakkı alınmış. İşte bunlarda marka var, patent var, faydalı model var, tasarım var. E, çeşitli fikri sanayi mülkiyet hakları toplam elli sekiz tane e, bölgemizde alınmış.